Orhan Bursalı, bir Cumhuriyet ailesi ve son kuşağının başarı öyküsü. Aslında bütününe baktığınızda baş döndürücü bir Cumhuriyet öncesi ve hemen sonrasından bugüne uzanan ve başarıyla geleceğe göz kırpan bir Türkiye öyküsü var karşımızda. Ta Tepedelenli Ali Paşa'dan ve Trakya Türklerinden bugüne uzanan birkaç kuşak. Tüm bu öykünün bugünkü temsilcisi, yazdığı “Kırmızı Tuğlalar, Kaşıkçı Elması'ndan Aroma Sanayisinin Liderliğine Giden Yolda Bir Başarı Öyküsü” kitabıyla Murat Yasa. Bence Kaşıkçı Elması da ailenin bugün en önde geleni olarak Murat Yasa'ya ait, yani Topkapı'da yanlış yerde bulunuyor. Ne alaka diyeceksiniz, Ali Paşa bugüne uzanan ailenin başlangıcında duruyor. Yanya Valisi'nin unvanları, Yanya Sultanı ve Müslüman Bonaparte. Bugün Topkapı Sarayı'nın dünyaca ünlü Kaşıkçı Elması, Ali Paşa'nın hazinesindeyken, kafası kesilince hazinesiyle birlikte elmas da Osmanlı'ya geçiyor. Elmas aslında, Hindistan'dan Napolyon Bonaparte'a satılıyor. Napolyon tutuklanıp Elbe adasına hapsedilince annesi elması satılığa çıkarmış, Ali Paşa elması satın alarak çok sevdiği ikinci eşi Vasilike'ye hediye etmiş. Pedalla iki bin sekiz yüz elli kilometre. Ali Paşa'dan sonraki neslin hikayesini okuyoruz Murat Yasa'dan. Dedesini tanıyoruz, sonra da babası Suat Yasa'yı. Suat Bey Sümerbank'ın bursuyla Belçika'da okuyan ve İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen önce devletin geri çağırmasıyla bisikletiyle Lige'den İstanbul'a iki bin sekiz yüz elli kilometre pedal basan, Cumhuriyete kanat geren neslinden. Bisiklet ise Aromsa Müzesi'nde. Devlet, Suat Bey'i tahsilini tamamlaması için A B D'ye gönderiyor. Gidiş de dönüş de gemiyle. Sonra devlet fabrikalarında önemli görevler üstleniyor. Hikaye uzun ama gerisi, oğlu Murat'ın büyük bir sabırla, taş üzerine taş koyarak, adım adım geliştirerek, kazandığını tamamen işini genişletmeye harcayarak bugün yarattığı Aromsa'ya ait. Murat Yasa'nın Aromsa öyküsü etkileyicidir. Tamamen araştırma geliştirmeye dayanan, bilimsellikten hiç ayrılmayan, yenilikçilikten ve çok yönlü üreticilikten, konusunda keşfetmekten keyif alan, yabancı ürün yerine her zaman burada üretmeyi milli bir görev bilen, yüreği ülkesi için atan bir cumhuriyet insanı. Bilgi toplumu patronu. Aromsa'yı hep Ar-Ge temeli üzerinde büyütüyor. dört yüz kadar çalışanının her zaman mutlu ve iyi yaşamasını ilke edinmiş, ender bulunan bir sosyal patron. Bilgi temelli fabrikalar, beyaz yakalılar, kadın şefler ve yöneticiler, çoğunluğu kadınların oluşturduğu çalışanlar. Murat Yasa dünyayı izliyor, en iyisini yapma gayreti içinde, laboratuvarlarını sürekli yenileyip geliştiriyor.
Tanıdığımız, adadan dost olduğumuz, çalışmalarını hep yakından izlediğimiz ve bu büyük öykünün yazılmasını teşvik ettiğimiz için, bunları rahatça yazabiliyorum. Yer yer bana okuttu, yazmasına hiç yardımımız dokunamadı ama hep destekledik, sonuçta aynı zamanda iyi bir yazar olduğunu da kanıtladı. Bu kitaptaki yazma disiplini, Aromsa'nın büyüme disiplini gibi geldi bana. Eline sağlık diyorum. Yakın tarihte ne büyük aile öyküleri var, hepsi bir iki kuşak anılarda yaşayıp yaşam değirmeninde hızla kayboluyor. Murat Yasa, geçmişini, bu zaman değirmeninin çarkları mı desem, taşları mı yoksa makinesi mi, canavar ağzından kurtararak önemli bir iş daha başarmış.